Herkese merhaba arkadaşlar. Sezonun ilk özetiyle karşınızdayız. Cihan ve Alya tüm engellere rağmen birbirlerine duydukları aşka sahip çıkarak konağa geri dönerler. Bu kararın bedelinin ağır olacağını bilseler de birbirlerinden vazgeçmemeye kararlılar. Ancak Alya'nın Kanada'ya gitmemesi Sadakat'ın gözünde felaketin başlangıcıdır. Sadakat bu aşkın önüne set çekmek için elinden geleni yaparken Cihan da annesine karşı gardını almakta hiç gecikmez. Mine cephesinde ise öfke Sadakat'ınkinden farksızdır. Tehditlerinin hafife alındığını gören Mine hırsının ateşiyle Alya'ya yönelir. Onu ortadan kaldırmak için planladığı hamlenin bedelini kendisinin de hesap edemeyeceği şekilde ödeyeceğinden habersizdir. Öte yandan Şahin ile Narin'in gizlice evlenmesi Albora ailesi